Durum 2 mi? 2 mi 0 mı? 2-0 evet. Mükemmel bir aşırı çalım attı ve gole gidiyor ve aşırı gol attı.
Sevinç yapın.
Sevinçe gel, sevinçe gel. Oo, Elle Siri abimiz. Bu da Ronaldo, Cristiano, Battal, Dzeko. Dur. Durmadı. Bak bunu yapacağım. Edin Dzeko. Dzeko yazıyor zaten arkasında.
Fenerbahçe forma.
Messi forman var ama. Neyi kafasını yaşıyor?
Hadi.
Dur. Araba geldi. Dur başlayacak, başlayacak sakin.
Tamamdır.
Biz bu hale Battal. Battal. Bence ne yapalım biliyor musun bundan sonra? Aşırı gole gidiyor ve 4-1. 4-0 pardon. 4-0. Kazanan ben ne yapacak? Al çalımını attı aşırı. Aşırı musaka verdi. Dur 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 dur. 2 oldu, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Sarı. 2 oldu bu. Bak bu 2 oldu. Dur dur. Çekebilirsin, şöyle bir uzaklık var. Dur. Şut çekildi. Aşırı tuttu. Aşırı mükemmel gidiyor. Çıktı top. Battal yetişemedi. Çok iyi bir düşünceydi ama yetişemedi. Oğlum ben bu alemde zatürre olacağım amına. Ellerim var ya. Aşırı vallahi ellerim çok kötü oldu.
Eldiven vereyim mi?
Versene aga. Ellerim dondu, çok kötü dondu. Alsana şunu bir.
Arkadaşlar bu arada video çekiyoruz. Bu ellerimiz tuttu. Tolga eli donduğu için eldivenler.
Zaten kazanan ben ne yapacak, bitecek.
Aynen. Dur sen de kazanan da ben kim yenerse onunla yapacak. 3 maç yapmamız lazım. Bu birinci, ikinci.
Abi uzar diye yapmıyorsun.
Yok 3 maç yapalım ki daha iyi olsun. Yoksa yarın mı yapalım şampiyonluk maçı? İkinci, iki maç yapalım.
Maç yapalım. Kazanan ben ne yapacak?
Yarın da üçüncü maçı yaparız.
Aynen. Hayır, Tolga'yla kaybeden yapsın. Bir hatta veriliyor ya. Mantık öyle ilerlemiyor mu? Tolga kaybeden senle yapıyor.
Yok işte kazanan finale geçiyor.
Ama şu şekilde şimdi ben kazandım ya atıyorum.
Evet.
Bak sen kazandı ya.
Evet.
Sen de ikimiz yapalım, ben kaybettiğim için.
Aga çok uzar, çok uzar.
Üçüncü maçı da yarın yapacağız. İki maç yapmış olduk.
Tamam. Yarın final maçı diyorsun.
Aynen. Ya, bugün şu an çeyrek final, bir de yarı final. Başta.
Dur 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 dur.
Elimi ışıklayı diyeceğim.
Sen de bir suyu. Ve çıktı top. Taç kullanılacak.
Abi bu etmişti.
Kullanıldı Battal. Battal mükemmel bir şey yaptı. Bu arada eldivenleri ben aldım başından. Çok soğuktu. Bugün işte var ya zaten olacağız.
Bak bak.
Dur gel aşırı.
Abi devam et.
Gel abi. Neye devam etti? Gel. Uyarı.
Tolga, ay Tolga nereden çıktı? Aşı. Oynamayın bak şey. Zaman olurum bak.
Başlıyoruz.
Aç hadi.
Başladı. Ay, 5'te bitsin mi?
Hadi bu.
Aşırı 4. Battal 1. 1 bile değil, 0. Kale burası. Taç. Top. Mecdeli köye gitti.
Bir şunu temizleyelim.
Durdu. Durmuyor. Bu hava ölürüz aga. Bak bu maç bitti mi yarın battalı ben yapacağım. Durun. Maç başladı. Aşırıdan mükemmel bir çalım düşüşü. Kale burası. Aşır tam geliyor. Aşır Battal engelledi. Aşırıdan tam bir koşu. Benden de tam bir koşu. Aşır topu önüne aldı. Mükemmel bir şöyle gidiyor. Ve top çıktı.
Sonra
Korner oldu.
ellerim var ya dondu.
Elleri dondu. Azallah bismillah. Dur bakalım. Azallah bismillah. Yok aga, yok aga. Gitmez.
Başlatıyorum.
5'te bitsin. Değil. Şu an Battal'ın aşırı bir golü var. Maç uzadıkça uzuyor ya.
Değil mi? Bitecek ya bekliyorum.
Biz ona kadar olsaydı yani. Şimdi burada ölürdük. Uf uf. Oğlum. Aa gel. Gel buraya. Sen gel gel. Gel. Gel diyorum bak. Sarı.
Orada değilim.
Açı.
Evet. Gol. Maç bitti.
Ya.
Aşır çeyrek finale girdi. Aşır çeyrek finalde. Yarı çeyrek. Aşır çeyrek finalde. Yarı finalde işte. Aşır ne düşünüyorsun? Röportaj yapacağız. Durun. Durun. Bu var. Bu da röportaj şeyleri. Battal gel. Ne düşünüyorsun Battal?
Bilmiyorum.
Söyle lan.
Alimde değilim dedim.
Al Aşır. Sen söyle.
Alimde olsaydım
Gerçekten
Mikrofonla.
elin.
halimde değildi. Bugün bu maçı gurur duyuyorum kendime. Arkadaşımızı alkışlıyoruz.
Evet evet evet.
Elim dondu.
Alkış demiyorum, elimde oldu. Dur dur.
Olsun. O da bir çeyrek final maçı yapacak.
Gel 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 gel.
O da bir dahaki maçı kazanabilir.
Tamam tamam uzatmayalım gel. Gel. Al şunu. Dur. Videoda bunu. Gel, yarın bir maç daha olacak. Kupa. Arkadaşlar kupa aşı bu kupa değil. Mikrofon bu arada. Ve yarınki maçta görüşürüz.
Bir şey söylemek istiyorum buradan size.
Ne?
Yerde kumda sesi buldu.
Götüm donuyor, hadi hadi.
Ya.
Bakar mısın?
Ne?
İsrail boykot.
Oo ben de keşke vursaydım İsrail.
Kimin gönderdi ya?
Ya.